Tekrar Afyonkarahisar'ımıza geçmiş olsun diyoruz. Dün akşam 19.30 sıralarında başlayan Merkez OSB'mizde Çağlayan Orman Ürünleri fabrikamızda çıkan yangının hala söndürme çalışmaları devam ediyor. Tabii dün hızla ekipler ilk dakikalardan itibaren bölgeye intikal etti. Ve bildiğiniz gibi dün de buradan bir açıklama yapmıştık. Bütün sonrasında takviye ekiplerimiz ilçelerimizden, beldelerimizden bölgeye, buraya intikal ettirildi. Çünkü dün de konuşmuştuk bunları, orman ürünleri fabrikasında çıktığı için yangın, içeride ahşap, sunta çok fazla yanıcı, yangına çok kolaylıkla kapılabilecek ve büyüyebilecek ürünlerimiz vardı. Tabii bizim burada ilk önceliğimiz hem yangının söndürülmesi, kontrol altına alınması ama bir yandan da arkadaki diğer plastik fabrikasına ve kimyasal maddelerin bulunduğu diğer işletmelere, fabrikalara yayılmaması idi. Dolayısıyla ben buradan bütün ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Hepsine gerçekten ilimiz adına şükranlarımızı sunuyorum. Çünkü hem diğer fabrikalarımıza engellediler yayılmasını, bu olayın büyümesini engellediler. Hem de şu an itibariyle aslında kontrollü bir şekilde yangın devam ediyor. Yani söndürüldü ama peyderpey buradaki yanan maddelerin, az önce itfaiye müdürümüzle de görüştük, bunların alınıp buradan götürülmesi gerekiyor ki bu yangın artık orada içten içe yanan maddeler de ortadan kalkmış olsun, alan temizlenmiş olsun. Şu an itibariyle toplamda 84 itfaiye aracı, 168 personelimiz olay yerine intikal etmiş durumda ve toplamda dünden beri, dün akşamdan bu yana 108 araç, 232 personelle gerçekten özverili, canla başla mücadele edilen bir yangın müdahalesi görmüş olduk. Gerçekten ekiplerimiz özverili bir şekilde bütün kurumlarımızla buradalardı. Kolluk kuvvetlerince gerekli inceleme ve araştırma şu anda devam ediyor. Bunun dışında şu anda yukarıda da görmüş olduğunuz Aydın'dan, jandarmamızdan 2 adet helikopterle su takviyesi yapılıyor. Yukarıdan müdahale yapılıyor. Bu da inşallah biraz daha rahatlatacak yangının kontrol altına alınma çalışmalarını. Ancak şu an için Allah'a şükür korkulacak bir durum yok. Kontrol altına alındı. Kontrollü bir şekilde devam ediyor şu an yangın aşamaları.
Tabii şehrimiz için önemli bir boyutu da bu olayın mobilyacı esnafımızın kendilerine parça tedarik ettiği bir orman ürünleri fabrikasında bu yangının gerçekleşmiş olmasıydı. Az önce biz işletme sahibimizle de görüştük. Bu anlamda da inşallah buradaki esnafımızın, mobilyacılarımızın da zarara uğramayacağı şekilde onların da bu tedarikleri buradaki fabrikamız hizmet veremeyeceği için bir şekilde İzmir'den diğer ek bir firmadan bu fabrikamızın, buradaki fabrikamızın İzmir'deki diğer bir fabrikasından inşallah tedarikler çözülecek. Bu anlamda esnafımızın da sorun olmayacağı şekilde işlerine devam edebileceğini buradan ben açıklıyorum. Ve tekrar tekrar hem şehrimize hem fabrikamıza ve tüm merkez OSB'mize, esnaflarımıza geçmiş olsun diliyorum. Ayrıca tekrar tekrar ekiplerimize burada bütün canla başla mücadele eden tüm kurumlarımızın tüm ekiplerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destek veren çevre şehirlerimizden, illerimizden destek gönderen tüm kurumlarımıza yeniden teşekkür ediyorum. Kızılay'ımız burada çorba ikramı yapıyor ekiplerimize. Onlar bu soğuk hava şartlarında özveriyle bu yangınla geceden beri mücadele ediyorlar. Allah bir daha böyle felaketler göstermesin bizlere ve inşallah en üst düzeyde tedbirlerimizle bir daha böyle olayların yaşanmaması için OSB yönetimimizle de bizler bu konuyu değerlendireceğiz. Bu çalışmalar tamamlandıktan sonra tekrar tekrar geçmiş olsun diyoruz hepimize.
Yangın çıkış sebebiyle ilgili var mı bilgi?
Şu an için netleşen bir şey yok ama olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Onlar mutlaka bir süre sonra netleşecektir ama şu anki önceliğimiz öncelikle buradaki kontrol altına alınmış yangının ve buradaki arkadaki yanan malzemelerin buradan toplanması ve buranın artık tamamen bir temizlenmesi. Ondan sonra süreç içinde bunlar ortaya çıkacaktır. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Peki Sayın Valim, ne kadarlık bir alanda yangın var, ne kadarlık bir ürün telef oldu, yandı?
Evet, işletme sahibimizle görüştük. Ciddi bir maddi hasar var. Kendisi bunu bize ifade etti. Ama bunu ben buradan söylemeyeyim. Tabii tamamen bütün ürünlerin yandığını söylememiz lazım. Allah'a şükür tabii sigortası varmış. Umuyoruz o açıdan sigortasının olması biraz daha kendisini rahatlatacaktır. Tabii dün de ifade ettik. Allah'a şükür can kaybımız yok. Bir can kaybımız ya da yaralanmamızın olmaması bir teselli. Ama tabii gönül isterdi ki bu kadar maddi kayıp da olmasın. İnşallah bunları bu kadar hızla yine de diğer taraflara yayılmadan bizim önlememiz bütün ekiplerimizin gayretiyle. Bu da çok yine teselli edici bir nokta. Tabii maddi kaybında büyüklüğü ortada, bütün bir fabrikanın yanmış olduğunu ürünleriyle görüyoruz. Ancak bunlar telafi edilebilecek şeyler. Dolayısıyla yayılmaması ve daha büyük felaketlere yol açmaması şu an için bizleri sevindiren bir nokta. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.